İyi günler arkadaşlar. Dördü bir yerde hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi My Summer Car oynuyoruz. Bugün ne yapacağız? Hiçbir fikrim yok. Delicesine oynayacağız. Şimdi yeni gelen güncellemelerden bahsedeyim. Şunun beyaz olmasının sebebi başlarken benim beyaz seçmem. Şimdi eğildiğimiz zaman C ile eğiliyorduk hatırladığınız gibi. Ama kalkmak istediğimiz zaman bir daha C'ye basıp bir daha C'ye basmak istiyorduk. C ile eğiliyoruz. Space'e basıp artık kalkabiliyoruz. O yapımcılar bunu getirmiş. İyice yere yattığımız zaman da zıplayıp kalkabiliyoruz. Bunu getirmişler. Yapımcılar çok faydalı işler yapmışlar. Peki biz bugün ne yapacağız? İn-, öncelikle Yiğit'e, Mahir'e, Oyun Kolik'ten Mevlüt'e, e, Ahmet'e, Razov'a, Mete'ye, Hüseyin'e, Erdem'e hepsine buradan selamlarımızı iletelim. Ve arabamıza atlayalım. Ve de bugün polis bulursak polis kovalasın bizi. Polis peşimizden koştursun ya. Arabayı parçalayalım. Parçalayabildiğimiz kadar. Gerekirse ölelim. Bu yolda. Bak çalışmıyor ya. Tamirci kapalıydı ya. Tamirciye girecektim ben de. Niye çalışmıyor bu ya? Bana gaz bastırtmayın kardeşim. Arabayı dağıtmışız zaten. Bu biraz çalışsın. Biz de arabaya bakalım. <laughs> Araba paramparça halde. <laughs> Yalnız böyle çok komik görünüyor ya. Bunu boyamam lazım bir an önce. İğrenç gözüküyor. İğrenç. Ama tabii buraları tamir ettirmemiz lazım. Balyozla da yapabiliriz de hiç uğraşmayacağım onunla. Burada bedavadan tamir ettiririz ya. Ne olacaktı? Şöyle atlayalım arabamıza. Şöyle gidelim. Şöyle bir geriye takalım. Şöyle bir asfalta ağlatalım ya, asfalta çıkıp. Çıt. Değiştir. Burası asfalta mı çıkıyordu lan? Tam bilmiyorum ama. Evet, asfalta çıkıyormuş. Hadi polis arayalım. Polis peşimize düşsün. Yakalasın bizi polis. Bakalım yakalayabilecek mi? Polis bizi yakalamadan eve gitmeye çalışacağız. Tamam, polisi peşimize takacağız. Kaçacağız eve bakalım. Kaçabilecek miyiz? Benzinimiz de var. Önce polisi bulmamız lazım. Neredesin polis? Bir dakika ama bir dakika bir dakika bir dakika. Benim oturuşumu düzeltmem gerek. Dur dur. Arkadan araba geliyor mu? Ben şöyle oturuşumu tam ortalayayım. Yalnız susuzluk baş gösterdi. Yapabilecek bir şeyimiz yok ona.
Karşıdan bir araba geliyor. Hadi gidelim bakalım. Haydi. Haydi bakalım polisler. Neredesiniz polisler? Ulan bir de susuzluktan ölmeyelim be. Susuzluk nedir arkadaşım? Gerekirse markete gideriz ya. Ulan zaten dördüncü vitesteymişim ya. Araba feci hız-, hızlandı şu an. Oo, yapıştırıyor. Lan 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 döndüremiyorum. Çok döndürdüm. Allah Allah. Topla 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 topla. Ulan bayağı hızlı gidiyormuşuz. Hiç uyarmıyorsunuz ya. Vallahi hızlı gidiyormuşuz. Az kalsın ölüyordum ya. Arkadaş bir uyarır insan. Abi bu kadar hızlı gidilmez. Bu kadar hızlı viraja girilmez. Ulan benim araba da canavar gibi maşallah maşallah. Çiçek Abbas'ım yürü be. Bu Çiçek Abbas'ı Cenap'ı düldürdü. Çiçek Abbas düldür. Çiçek Abbas düldür. Bu Çiçek Abbas. Haydi bakalım yapıştıralım. Yapıştır. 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 Oğlum artık inanılmaz hızlandın lan. Bakalım ne olacak. Devir saatine takla attırdı, attırıyordum ama viraja geldik. Vallahi giderdik yoksa. Ulan baya baya hızlıymış benim araba ya. Hiç farkında değilmişim. Hop şöyle dönelim. Allah kamyon geliyor. Bu kamyonlar çok dengesiz ya. Vallahi dengesiz. Ben nereye geldim arkadaş? Bu ne? İleride bir şey varmış. Gidelim bir su içelim. Yiyecek yiyelim. Süt alalım, bir şey yapalım. Şuradan gidip sonra polis arayalım. Polis arayalım. Polis, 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 polis. Polis, polis diyelim. O ne lan? Beyaz bir, sarı bir araba duruyor şeyin önünde, marketin önünde. Oo, bize rakip mi var? Sen bize rakip misin? Dur bakalım. Araba kendi istop etti. Bak benim araba otomatik istop ediyor. Bunu çalabiliyor muyuz? Tabii ki hayır. Hacı dayı kapışak mı? Bu ne lastiği takmış? Rally lastiği var bunda da. Hacı dayı kapışak mı? Sende güzel müzikler var da bizde yok maalesef. Şuradan bir süt müt alayım ben.
Teimon kaa.
Hacı dayı ben de seni çok özledim ama şimdi kapa çeneni. Bir tane de şundan alayım.
Marjatta!
Oha! iki yüz bilmem kaç K.
Minun kiitoksia ja tervetuloa uudelleen.
Hop şunları dikelim şimdi. Şunu bir yiyeyim. İyice susuzluğum artsın. Susuzluğumuzu giderelim. Ne yapıyoruz? Etrafı kirletmiyoruz değil mi? Evladım. Evet. Bayağı kirletmiyoruz. Şanın arabasını at. Pislik. Ne kadar güzel araba yapmış. Bizimki niye öyle güzel değil? Al sana. Al sana süt. Süt de bayağı çişini getiriyormuş insanın. Al arabanı pis. Aha, al arabanı yamulttum seni, daha pis yamultacağım. <laughs> Kıracağım arabanı. Neden benimkinden güzel senin araban? He? Al sana arabayı yamultma yöntemleri. İç hacı abi, iç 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 iç. İç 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 iç. İç lan. Şu kapısını da yamult. Kapısını da yamult. Kapıyı da yamult. Hı. Öyle müziği keserler. Hadi gidelim polis arayalım şimdi. Sonra da evimize gidelim. Eğer polis çıkmazsa yapacak bir şeyimiz yok. Şöyle güzel otur. Güzel. Şimdi çalıştır. Çalıştırdık. Vites. El freni indirmek çok önemli. Yoksa hareket etmiyor arabanız. Şöyle geri geri gel. Ver gazı gidelim. Ver gazı gidelim. Polis abi. Polis abi. Himmet abi. Polisin üstüne işeyip kaçsam mı acaba? Aa, bunu yapacağım lan. Polisin üstüne işeyeceğim. Polis bulursam üstüne işeyeceğim. Çişim de var. Bakalım ne yapıyorlar. <laughs> Vay arkadaş ya. Finlandiya'nın polisinin üstüne işeyeceğiz ya. Hoppa. Tamam, fazla hızlanma, virajı alamıyorum. Polis görürsek hızlanırız. Bugün serseri günündeyim kardeşim. Bugün YouTube'u da zaten açamıyoruz. O yüzden serseri günündeyim. Kafayı sıyırmış durumdayım. O yüzden veriyorum kendimi My Summer Car'da polisin üstüne işemeye. Allah Allah. Ver coşkuyu. Attır vitesi. Lan dördüncü vitesteymişiz zaten. Bayağı da hızlı gidiyoruz ha. Birazdan viraj var. Hemşerim. Hemşerim memleket nere? Bu dünya benim memleket. İnşallah YouTube buna da telif hakkı istemez kardeşim. Kendim söylüyorum. Kendim içerik üretiyorum. Allah. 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 Ya ben alışmam lazım bu oyuna iyice. Ondan sonra rally'e gireriz tekrardan. Rally yaparız ortalığı. Eskiden polisler burada sabit duruyordu ama artık durmuyorlar. Çeşitli yerlere gidiyorlar. Hani burada duruyor diye biz burada yavaşlıyorduk. O yüzden artık durmuyorlar burada. Neredeler bilmiyorum. Ee, belli yerlerde spawn oluyorlar.
Ulan gene geldim gaza. Gaza gelme hemen. Gaza gelme. Viraj viraj gelecek, çarpacağız, öleceğiz. Ölümlü bir şekilde oynuyoruz. Öldüğün zaman oyun bitiyor yani. O yüzden dikkatli gitmek lazım. İşte eskiden polisler buradaydı ya. Polis abi. Polis abi. Neredesin? Polisi acaba toprak yola sokabilecek miyim? Merak ettiğim konu. Karşıdan kırmızı bir araç geliyor. Gelsin bakalım. Sütle arabayı parçaladı. Süt kutusuyla araba parçaladı. Hiç affetmedi. Polis abi. Polis abi. Neredesin? Delirmiş durumdayım. Neredesin? Oo, bayağı hızlandık. yüz altmışla gidiyoruz. yüz altmışla şu an gidiyoruz. yüz kilometrelik yolda yüz altmışla gidiyoruz. Sizlerle beraber ilk defa da bu yoldan gideceğim. Böyle ilk defa geçiyorum buradan. Şu yoldan ilk defa geçiyorum arkadaşlar. Size kısmetmiş. Polis bulacağız diye yolları şey yapıyoruz. Yalnız benzin durumumuz harap durumda. Benzinimiz olaydı iyiydi. Karşıdan kamyon geliyor. Bu dengesizler bir anda üstünüze kırıyor ya. Neyse düzeltmişler onu artık. Önümüzdeki ne lan? Ana bizimki gibi şey, pick-up. Minibüs. Ben bunu geçerim. Oğlum yalnız çok savruluyor araba ya. Fren yap, fren yap. Fren yap. Fren yap. Tamam döneriz. Bu hızlı yüz yirmi ile döneriz biz bu virajı. Sıkıntı yok. Ulan karşıdan araba gelirse sıkıntı asıl. Ver gazı, ver gazı, ver gazı, ver evladım. Aman sabahlar olmasın. <laughs> Ulan buradan da bir yol var. Her yerden yol var ya. Neredesiniz aynasızlar? Bakın kaç kilometre hızıyla gidiyorum. Ben bile bilmiyorum. yüz seksen mi, iki yüz mü, üç yüz mü? Ulan iki yüz. Araba ötüyor artık. Tamam yeter yeter. Motoru patlatacağız. Motoru patlatacağız yeter. Vallahi bir iki yüze vurduk. Ona şahidim. Arabamız güçlü. iki yüz yapıyor. Hadi polisler. Haydi bakalım. Polisleri eve kadar getirteceğim. Polis bulursak tabii. Arkadaş ne polismiş ya. Bulamadım bir türlü. Acaba cumartesi günleri polis mi yok? Çalışmıyorlar mı? İzin günleri mi? Vallahi ben bir tur attım neredeyse. Polis bulamadım ya.
Araba da bayağı canavar yani. Ha. Benzini de içiyor yavrum. Gidelim bir benzin alalım ya. Yavaşla yavaşla. Hödük. Ne biçim giriyor bu viraja? Yavaşla Çiçek Abbas'ım benim. Çiçek Abbas. Çiçek Abbas'ım benim yavrum benim. Vallahi bir tur attık, polis bulamadık. Biz bir benzin alalım. Sonra evimize dönelim. Ondan sonra neyse benzinliğe gidelim de açıklayalım. Sinyal verelim. Trafik kurallarına uyalım. Şöyle sinyali verdik. Giriş yaptık. Ne oluyor lan? Niye gaz yemiyorsun? Ahaha. Senin arabanı yamulttum ben. Şimdicik. Şuradan bir benzin alalım. Şöyle arabamızı istop edelim. Alev almasın. Şimdi benzin alalım arkadaşlar. Eve gidelim. Evde yeni gelen, eee, şu anda bir, e, güncelleme var. Güncellemeler neler gelmiş ona bakalım. Ondan sonra benim aylar aylar önce çektiğim, e, para nasıl kazanılır bir videosu vardı. Onu da montajlarım. İkisini aynı anda size sunmuş olurum arkadaşlar. Şimdilik videoya ara verelim. Evet, evimize geldik. Polis bulamadık. Yapacak bir şey yok. Demek aynasızlar cumartesi günleri çalışmıyor Finlandiya'da. Yapacak bir şeyimiz yok. Şu araba çok çirkin gözüküyor ya. Şu arabayı boyayayım ben. Şöyle maviye boyayacağım ama bu mavi de istediğimiz gibi olmayacak. Çünkü biz bunu evet <laughs> istediğimiz gibi olmadı. Ama hoş, kötü de durmadı şimdi. <laughs> Kötü durdu. <laughs> Kötü durmadı, kötü durdu. Şimdicik bırakalım bunu. Arabamızı bu şekilde bırakalım. Bunu bir şekilde onarırız biz. Ben onu götürürüm artık. Hatta onun macerasını çekeriz. Şimdi bakalım yeni şeyler gelmiş mi? Parçalar. Parçalara bakıyorum. Bu sayfada yeni gelen bir şey yok. Burada yok. Burada yok. Hmm, şu mu gelmiş? Devir saati. Hmm. Neyse bunu alırız ya. Ya da almamış mıyım ben? Almamış da olabilirim. Oo, yeni şeyler gelmiş. Yeni şeyler. Oo, tamam, bunun modifiyesini çekeriz ya. Oo, baya baya yeni olaylar gelmiş. Haydi bakalım. Şimdi bir Sizlerle e, artık nasıl para kazanılır o videoya bırakıyorum. Ve kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın diyorum. Buradan Yiğit'e, Mahir'e, Mevlüt'e, Ahmet'e, Razov'a, Mete'ye, Erdem'e, Hüseyin'e selamlarımı tekrardan iletiyorum. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kimseyi üzmeyin. Hoşça kalın. Videoya, videoya, videoya. Şimdi size <clears throat> bu arabayla nasıl para kazanılır onu göstermek istiyorum arkadaşlar. Kamyonla. Bildiğiniz gibi kanalizasyon açan bir kamyonumuz. Arada sesim bastırılmasın diye ben vermekten vazgeçiyorum. Şimdi gidelim. Bir amcamız dedi ki benim helam çok doldu, yapamıyorum, edemiyorum. Tamam dedik ki alırız, boşaltırız helanı. Şimdi gidelim. Size yolları kestirme şekilde göstereceğim. Ondan sonra siz anlarsınız zaten. Nasıl para kazanılır da öğrenmiş oluruz. Evet arkadaşlar, buradan sola döneceğiz. Şu ilk yol ayrımından sola dönüyoruz. Zaten geldik sayılır. Aslında bundan sonralarını göstersek de sıkıntı olmaz. Yarış arabasında değiliz sonuçta. O yüzden yavaş gidiyoruz. Yapacak bir şeyimiz yok. Kamyon bu. Arka tarafta bok yüklü. Evet, bu yol ayrımından da dimdirek gidiyor. Hiç yoldan sapmıyoruz. Zaten evimiz şurada ileride gözüktü. Eve doğru gidelim. Hacı dayımız orada oturuyor. Arabamızı yanaştırıyoruz şöyle. Hacı dayı zaten karnını tutuyor. Yapamıyorum diye. Şimdi şunları çekelim biraz. Tamam. Arabamız çalışsın. Arabamızdan inelim. Şuradan kapağı kaldıralım. Kanalizasyon kapağını. Şöyle koyalım. Şuradan hortumumuzu alalım, takalım. Daha sonra şuradan hortumu alıyoruz. Bunu bunun içine atıyoruz. Atıl bakalım. Oha! Dayı sen ne yaptın? Bu nedir arkadaş ya? Bunu iyice içine atalım da sonra bir daha uğraşmayalım. At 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 at. At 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 at. At at. Dayı sen ne yaptın ya? Allah aşkına bu yapılır mı ya? Arkadaş adam buraya sanat eseri dökmüş. Beton dökmüş buraya ya. Beton dökmüş ya. Sonracığıma Lan araba kayıyor, araba, araba kayıyor lan, bildiğin araba kayıyor. El freni çekeyim bari. Arkadaş nasıl yapmışsa arkadaş. Şu el frenini çekeyim, araba kaymasın. Daha sonra tabii enter the driver mode. Hidroliği çalıştırıyoruz ve o doluyor. Şurada da bizim şeyimiz var. Bu yükseliyor ufaktan. Gördüğünüz gibi. Çok yavaş yükseliyor. Buradaki de bizim ne oluyor? Ana bok gitmiş. Bok da gidiyor. Vallahi gidiyor. <laughs> Ulan ne güzel olay. Dur lan, içine düşmeyelim. Böylelikle temizliyoruz burayı. Hacı dayı. Sen nasıl bir insansın ya? Yemin ediyorum saygı duyuyorum. Şu an sana saygı duyuyorum ya. Bu bünyeden onlar nasıl çıktı ya? Bir daha bakayım. Arkadaş. Leş gibi de kokuyor ya. Şu kokuya bak ya. Leş gibi arkadaş. İnsanoğlu bir başka insanoğluna bu yaptırılır mı ya? Biz etrafı gezelim. Zaten kamyonumuz şey yapıyor. Boşaltıyor onu. Bakayım. Lan oğlum içine düşeceğiz. Böyle boşaltsın onu bakalım. Evet, işimiz bitti. Parayı uzatıyor bize. Parayı uzatıyor sigaralı sigaralı. Parayı. Oo, bin iki yüz para uzattı. Alırım. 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 Ne oldu lan? Ulan adam yıllardır mı <laughs> bekliyormuş neymiş? Tamam, artık boşalttık. Bununla işimiz kalmadı. Daha sonra şunu o değil. Bunu kapatıyoruz. Ve işimiz bitiyor. Bu hortumu oradan çekiyoruz. Çıkartıyoruz. Şöyle çek çıkar. Şöyle çıkartalım. Oğlum çıkart çıkart. Ya oğlum uğraştırma beni ya. Oğlum çok derine atmışız lan, çıkartamıyorum. Niye öyle uğraşıyorum ki? Arabayı çek. Hiç kafam çalışmıyor ya. Hiç kafam çalışmıyor arkadaş. Çek arabayı. Ne öyle uğraşıyor? Abi el freni çekik. Evet, bu arada baygınlık geçirmezsek iyidir.
Anam! Hortumum düştü. Hortumumu verin lan. Ulan senin şeyini hortumum düştü lan. Vallahi hortum düştü. Lan içine düşeceğim. <laughs> Neyse hortumumuzu da düşürmüş olduk. İyi oldu. Bunu da yapmamamız gerektiğini öğrenmiş olduk. Evet. Şöyle kapatalım. Şunu şöyle. Şöyle kapattık. Böylelikle videomuzun da sonuna gelelim. Şu kamyonla da nasıl e, temizlenir, para kazanılır, nasıl hortum aşağı düşürür öğrenmiş olduk.